Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Haftanın 3. işlem gününde de içeride beklediğimiz bir veri bulunmuyor. Küreselde FED tutanakları takip edilecek. Tarife kaynaklı gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz. Trump yönetimi Çin mallarına uygulanacak olan gümrük tarifesini bugünden itibaren %104 seviyesine çıkardı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Çin'in bir anlaşma yapmak istemesi durumunda Trump'ın son derece nazik davranacağı söylendi. Trump ayrıca yakında ilaç ithalatına yönelik bir gümrük vergisi açıklayacağını söylerken kömür üretimini artırmaya yönelik başkanlık kararnamesini imzaladı. Açılışta %3'ten fazla yükselen ABD borsaları ticaret geriliminin giderek tırmanmasıyla yeniden düşüşe geçti. Nasdaq endeksi günü %2,15 ekside tamamladı. Amerikan 10 yıllık hazine tahvili %5 yükselerek 4,51'i aştı. VIX korku endeksi bir gün önce 60 seviyesinin üzerine çıkmıştı. Dün 36'lı seviyelere indikten sonra bu gelişmelerle yeniden yükselişe geçti ve 52'nin üzerine çıktı. Asya piyasalarında satışlar hakim. Dün elde edilen kazanımlar bugün yeniden veriliyor. Borsa İstanbul oldukça dalgalı seyrettiği 8 Nisan işlemlerini %0,74 değer kazanarak 9477 puandan kapattı. Endeksin güne satış ağırlıklı başlamasını bekliyoruz. Baskılamanın devam etmesi durumunda 9200, 9000 ve 8850 seviyeleri destek, toparlanmaya geçmesi halinde ise 9600, 9750 ve 9900 seviyeleri direnç olarak izlenecek. Tarife savaşlarının talep şoku yaratacağı endişesi petrol fiyatlarını baskılamaya devam ediyor. 4 yılın en düşük seviyesine inen fiyatlarda Amerikan tipi ham petrolün varili 57, Brent petrol 61 dolar sınırından işlem görüyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek petrol fiyatlarındaki düşüşün enerji ithalatçısı olan Türkiye'nin cari açığını daraltacağını belirtti. Goldman Sachs'tan bir tahmin var. Bu yılın sonunda ham petrolün varilinin 58, Brent petrolün 62 dolar olmasını bekliyor. 2026 yıl sonunda ise sırasıyla 51 ve 55 dolara ineceğini öngörüyor. İki hisseye tedbir geldi. Çemaş Döküm ve Sümer Varlık paylarına 8 Mayıs'a kadar kredili işlem yasağı getirildi. Döviz kurları bu sabah sakin seyrediyor. Yeniden düşüşe geçen Bitcoin 70 74 bin dolardan döndü. Euro dolar paritesi 1.10'u aşarken ons altın güne 3010 dolar seviyesinden başlangıç yapıyor. Herkese güzel bir gün diliyorum.